Merhabalar, bugün sizi Adriyatik'in cennet bir tatil rotasına, Karadağ'ın en güzel sahil kasabalarından biri olan Petrovac'a götürüyorum. Petrovac, Karadağ'ın Budva Rivierası'nda yer alan küçük ama büyüleyici bir sahil kasabası. Mavi bayraklı plajları, tarihi kalıntıları ve çam ormanlarıyla çevrili bu kasaba, hem huzur arayanlar hem de keşif tutkunu gezginler için ideal bir destinasyon. Petrovac'ın tarihi, Antik Roma dönemine kadar uzanıyor. Kasabanın tam merkezinde yer alan Kastio Kalesi, bir zamanlar bu bölgeyi korsanlardan ve düşmanlardan koruyan önemli bir savunma noktasıydı. Ayrıca, şehirde bulunan ünlü Roma mozaikleri, o dönemin zengin kültürüne dair ipuçları sunuyor. Doğa severler ve plaj tutkunları için Petrovac adeta bir cennet. Lucice plajı, incecik kumu ve turkuaz sularıyla özellikle aileler için ideal bir yer. Daha az kalabalık ve doğal bir plaj deneyimi arayanlar için ise Buljarica plajı mükemmel bir alternatif. Petrovac'ta yapacak çok şey var. Denizaltı dünyasını keşfetmek için dalış yapabilir, su sporlarıyla adrenalin dolu anlar yaşayabilir veya çevredeki doğal güzellikleri keşfetmek için yürüyüşe çıkabilirsiniz. Ayrıca, tekne turlarıyla yakınlardaki Sveti Stefan Adası ve diğer gizli koyları keşfetmek de harika bir seçenek. Ve tabii ki, Karadağ mutfağının tadına bakmadan buradan ayrılmak olmaz. Sahil boyunca sıralanan restoranlarda taze deniz ürünlerini deneyebilir, yerel şarapların tadını çıkarabilirsiniz. Güneş battıktan sonra ise Petrovac'ın gece hayatı sizi bekliyor. Sahil barlarında müzik ve dans dolu keyifli akşamlar geçirebilirsiniz. Petrovac, tarihi, doğası ve sıcak insanlarıyla unutulmaz bir tatil deneyimi sunuyor. Eğer siz de Adriyatik kıyılarında huzur dolu bir kaçamak arıyorsanız, burası tam size göre. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gezi rotasında görüşmek üzere.